Patil, ilacımı getirir misin oğlum? Madhu, günün nasıl geçti anlat kızım. Evde her şey yolunda mı?
Evet anne.
Güzel.
Gidebilirsin. Anne.
Bu arada Arkey'le konuşma fırsatınız oldu mu?
Anne, ben aslında...
Bak kızım, biliyorum sabah kavga ettiniz. Biliyorum aranıza girmem kesinlikle doğru olmaz. Ama lütfen Arkey'le konuşmayı kesme. Onunla hep iletişim içinde kal. Çünkü o çok yalnız bir çocuk. Sen artık onun bütün hayatısın. Bunu böyle bil kızım. Eğer bir şekilde ondan koparsan, konuşmayı bırakırsan bu onun hayatının sonu olur.
Anne, merak etmeyin, üzülmeyin. Şimdi gitmem lazım.
Neden beraberliklerinin artık bir adı olmasın? Kalpten bir birliktelik olsa da kanun önünde resmiyete dökülmeli.
Anlamadım.
Neden onları evlendirmiyoruz?
Dur ben hallederim. Al.
Al işte. Ben sana ne dedim? Yenisi olsa da olmasa da yine eskisini giymek isteyecek. <laughs>
Tamam, bir bakacağım. Önce ilk okumayı halledelim. Yarın sabah nasıl? İyi. Peki, evet tamam. Patron, iş tamam. Yarın sabah ilk okuma provası yapılacak. Sonra da adım adım ilerleyeceğiz artık. Yani...
Neden beraberliklerinin bir adı olmasın? Neden onları evlendirmiyoruz ki? Söylesene.
Ne anneme ne de Malik'e evlenin derim. Aralarındaki bağ son derece kutsal. Böyle kutsal bir ilişkiye ad koymak şart değil.
Ama
Yeter.
Bittu, avukatımı arar mısın? Görüşmem lazım.
Avukat mı? Patron? İyi ama bir anda avukata neden?
Bittu, her şeyi bu kadar sorgulamaya devam edersen sonunda ne olacak biliyor musun? Rüyama bile girmeden önce senden izin isteyecekler. Bu duruma getireceksin artık. Bittu lütfen fazla kurcalama. Avukatı ara hemen. Dediğimi yaparsan sevinirim.
Avukat mı?
Ne ilacı o?
O içtiğin ne ilacı? Yani demek istediğim o ilacı neden içiyorsun?
Bu benim bu tansiyonum için. Tansiyonum yüksek diye.
Tansiyonun en son kaç çıkmıştı peki?
Benim mi? 10, 14, 14'e 9.
Tamam. Gerekiyorsa ilaç iç tabii. Ama tansiyonuna dikkat et. Daha da yükselmesin. Sonuçta kendine iyi bakarsan bir de bakıcı masrafı çıkarmamış olursun.
Arkey, ben seninle konuşmak istiyordum. Bugün eve gittim. Arkey, lütfen 2 dakika konuşalım. Konu gerçekten önemli. Oradan 2 tane gömleği neden aldın? Bunları neden aldın?
Biliyor musun? Her sınıfta bir öğrenci diğerlerinden farklıdır. Daha sevimlidir ya da daha haşarıdır. Ya da sürekli surat asıp oturur. Sanki ağzında koca bir parça mantı varmış gibi. Tıpkı senin gibi. Kibirli 5 yaşında bir çocuk. Hadi al bunları. Bu arada ben sana başka bir şey söyleyecektim. RK, çekimin nasıl geçti, iyi miydi? Pekala, sana son bir şey söyleyeceğim.
Madhu?
RK, sen çok haklıymışsın. Annemle Malik birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Birbirlerini anlıyorlar. Söylemiyorlar ama aralarında derin bir bağ var. Birbirlerine olan sevgileri çok büyük. Kimse görmese bile bunu inkar edemeyiz. Ben kızlarıyım ama göremedim. Belki onlar bile göremediler. RK.
Bizi görmelerini sağlayacağız.
Evet RK. Biz fark etmelerini sağlayalım. Zaten bunu yapmak için bence geç bile kaldık, biliyor musun? Öyle değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Madhu, bu arada bir şey düşündüm.
Ne?
Hükümet gözyaşından da vergi alsaydı bu evi ipotek ettirmemiz gerekebilirdi.
Dün gece ve bu sabah seninle doğru dürüst konuşamadık. Bana ne ceza vereceksen hazır olduğumu bil. Bunu söyleyecektim.
Demek ille bir bedel ödemek istiyorsun. Tamam. Benimle zıtlaşmayı bırak.
Öyle mi? Demek bu vahşi kedi halim seni bu kadar ürküttü ha? Bu yüzden de sincap olmamı istiyorsun.
Hayır. Öyle hiç eğlenceli olmaz. Ağlama artık.
Anlayamadım. İstediğim kadar ağlarım. Bu benim hakkım. Hem ağlamak gözlerimi daha sağlıklı yapar bir kere. Ağlayabilirim ve ağlarım da.
O zaman cezayı da baştan kabul ediyorsun.
Peki nasıl? Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne?
Ben